Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte süt dişimi çıkartacağız.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ta yakında bildiğiniz gibi videomuzu da paylaşmıştık. Doğum günü vardı. 6 yaşına girmişti değil mi anneciğim?
Evet.
Doğum gününden birkaç gün öncesinden değil mi? Sallanmaya başlamıştı zaten dişi. Anneciğim şöyle bana bir gösterir misin ne kadar sallanıyor bir görelim. Bir yandan çekelim. Oo, bayağı bir sallanmıştır. Ekran bulanıklaştı. Gösterelim. Şimdi zorlama anneciğim. Onu öne arkaya değil. Nasıl çekeceğiz paşası? Fazla öne geliyor gidiyor artık var ya. Kökü tamamen çıkmış. Bunu yapmamız gerekiyor. Öne arkaya yapmıyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Kökümüze zarar vermememiz için. Biz ne yapacağız şimdi? Şöyle gösterelim. Tabi biraz dayanması lazım. Dayanabileceksin değil mi paşası?
İnşallah dayanırım tabii.
Şöyle bakalım. Önce dişi bulalım. Sen kendin denemek ister misin?
Hı hı.
Şimdi öncelikle dişini bul. Yukarıya doğru anneciğim. Öne arkaya değil. Öbür yukarıdaki dişine doğru. Yukarıya doğru. Öne arkaya yapmıyorsun. Olmuyor mu? Bir daha dene. Öne arka yapmıyorsun. Direkt. Deneyeyim mi ben?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Denesen iyi olur.
Tamam paşam. Bir de ben deneyeyim.
Arkadaşlar birazcık acıdı bu arada.
Evet, acıdı anneciğim. Bir de ben deneyeyim paşası. Ağzını kocaman. Şimdi yutkun öncelikle bebişim.
Tamam.
Deneyelim. Arkadaşlar şöyle gösterelim size. Yani o kadar çok sallanıyor ki. Değil mi anneciğim? Taha'yı çok rahatsız etti artık.
Yani tam burama kadar geldi.
Evet, artık sinir oldu Taha. Cumartesi gideceğiz aslında ama biraz deneyeceğiz. Biraz zorlanacaksın anneciğim. Dur bakayım. Acıyor mu? Bak kan geliyor.
Evet.
Hadi deneyelim. Yutkun önce.
Dayanamayacağım fazla ya.
Tamam. Biraz sakin. Biraz sakin. Hadi bakalım. Aç ağzını. Dur şöyle bana bak. Çıkmadı aşkım. Bir daha. Hazır mısın? Dayan. Nefes al ver. Zorlanırsan yapmayacağız.
Arkadaşlar burada çok zorlanıyorum.
Evet. Yutkun şimdi. Ağzını gösterelim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi artık bayağı bir kökü çıktığı için. Evet, bir daha deniyoruz. Bir daha deniyoruz paşam. Hazır mısın?
Hı hı.
Biraz fazla kanadı. İyi misin?
Hı hı.
Hazır. Hadi hadi. Çıkacak anneciğim. Biraz daha sabret. Acıyor mu?
Hı hı.
Ah. İşte bu. Bak.
Diş.
Bak geldi, gördün mü?
Bomboş.
Göster bakalım.
Arkadaşlar elma almayı korkuyorum.
Şöyle tut bakalım. Ağacın içine koyayım ben. Bana bak. Dur. Evet. Biraz şöyle yapalım anneciğim. Dur. Aç.
Bomboş orası.
Aç ağzını. İyi misin?
Hı hı.
Evet, şöyle gösterelim.
Mini minnacık dişim. Bakın arkadaşlar.
Nasıl çıktı anneciğim? Bakayım bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Taha'nın ilk süt dişi çıktı. Bakalım mı anneciğim ağzına? Göster bakalım. Bomboş aşkım orası. İyi misin?
Hı hı.
Biraz şöyle bastıralım. Evet, biraz kanacak. Orası boş olacak anneciğim. Ama alttan daha güzel dişlerimiz olacak. Ve daha iyi bakmamız lazım. Bir bakabilir miyim dişine? Şöyle bir daha gösterelim. Orası boşaldı arkadaşlar. Ön arkaya yapmıyoruz. Kökümüze zarar vermememiz için değil mi anneciğim?
Evet.
Tutup yukarıya doğru çekiyoruz.
Ben dişimi koyuyorum.
Evet, koy bakalım. İlk süt dişi paşamın.
İnşallah diş perisi gelir bana bir şeyler koyuyor.
Hadi bakalım. Ne hediyesi çıktı?
Arkadaşlar bu arada böyle konuşmam normal, dişim çıktığı için.
Boşluk oldu değil mi? <laughs> Hadi geçmiş olsun anneciğim. Rahat mısın? Ağrın var mı?
Rahatım. Yok. Aa.
Gül bakayım.
Bir dakika, ben aynadan bakmak istiyorum.
Hadi bak. Ta burada kendini inceliyor. Nasıl anneciğim?
Yok.
Yok mu? Aç ağzını bakayım. Evet. Çıktı aşkım. İlk süt dişin çıktı. 18 Mart değil mi? Daha doğrusu şu anda saat kaç biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Daha çok rahatsız olduğu için saat gece 1.30 değil mi anneciğim? Uyumadık ve dişimiz çıktı değil mi anneciğim? 17'yi 18 Mart'a bağlayan gecede dişi çıktı.
Şu an ne diyeceğimi unuttum.
Çok heyecanlısın değil mi paşam? Büyüdün artık kuzucuğum. Çok duygulandı benim oğluşum. <laughs> Ne diyoruz arkadaşlar?
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. İlk çıkan süt dişimizde size hoşçakalın diyoruz. Aferin paşam sana.
Oha.